Kıymetli Sinoplular, bugün Tersane Çay Bahçesi'ndeki vatandaşlarımızla hasbihal ettik, sohbet ettik.
Dediğimiz tek şey buranın adının değil, gerçekte de bir şehir olması. Şimdi bir 3 saatlik yola gidiyoruz. Ya ne olacak hastalıkta ölürken gidiverin, geliverin.
Masamda özel hastane ile ilgili bütün fizibilite çalışmalarını
Mahallemizin adayına hayırlı olsun.
Sinop'un sorunlarını konuştuk. Ülkemizin sorunlarını konuştuk. Neler yapılabilir? İnanın bunun planlamasını yaptık. Baktım ki beklentiler çok yüksek. Hayaller gerçekleştirilmemiş. Bir ayda yıkanmadık sokak bırakmadık.
Söz verin.
Söz veriyorum. Bu kadar net.
Eğer dediklerini yaparsan ben vereceğim sana.
Sinop'ta bir adım ileriye gidilmemiş. Geçim sıkıntısı var. Hanımlar ve gençler bu seçimin kaderini değiştirecek. Hatta Sinop'un kaderini değiştirecek. Emeklilerimizde, kadınlarımızda, gençlerimizde gelecek korkusu var. Yapar mıyız?
Yaparız.
Bunları çözebileceğimizi, bununla ilgili çalışmalarımızı, projelerimizi anlattık.
Kadın eli değsin.
Değilsin değil mi?
Değsin, değsin.
Biz bunu çözeriz, Sinop'un sorunlarını çözeriz dedik.
Sinop'un bir kere temizlik ihtiyacı var yazmışsın. Mesela sağlıkla ilgili devlet hastanesinden başka bir şey yok.
Seni seviyorum. Senin yerin ayrı.
Hocam.